Herkese merhaba, Ceyiz Duzelim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bu güzel çıtı pıtı gelin şalı olarak kullanabileceğiniz şal modelinin yapım aşamalarını paylaşacağım. Angora Gold tarzı simli bir ip kullandım. Sizler farklı iplerle örüp sonucu benimle paylaşabilirsiniz. Yapımına geçelim arkadaşlar. Yine aynı iple göstereceğim yapımını. Bismillahirrahmanirrahim. yedi tane zincir çekerek başlayalım. Tığın başını aldım. İkinci zincire batıyorum ve bir ilmek aldım. Bu şekilde uzattım. İki aşamada çıkarıyorum. Tekrar aldım. Aynı yere batarak bir trabzan daha yapıyorum. İlmeğimi uzattım. İki aşamada tekrar tığın başına doladım. Bir trabzan daha yaptım. Tekrar yapıyorum. İlk başta çekmiş olduğum zincirle beraber beş trabzan oldu toplamda. üç zincir çekiyorum. Aynı noktaya batarak beş trabzan daha yapacağım. Bir zincir çekiyorum. Modelimi çeviriyorum. İlmeğimi uzattım. Hemen dibindeki trabzanın tepesine batarak bir fıstık yapıyorum. beş kez doladım. Fıstığımı kapattım. yedi zincir çekiyorum.
Tığın başına almadan bu trabzanların arasında çekmiş olduğum kısma sık iğne yaparak sabitliyorum. Tekrar yedi zincir çekiyorum. Tığın başına aldım. Hemen buradaki son trabzanın tepesine bir fıstık yapıyorum. Kapattım. beş zincir çekiyorum. Tığın başına aldım. Bu fıstığın tepesine batarak iki adımda çıkardığımız trabzanları yapıyoruz. Çekmiş olduğumuz zincirle beraber toplamda yine beş trabzan yaptık. üç zincir çekip tığın başına alarak yine bu fıstığın tepesine batarak beş trabzan yapacağız. İkinci trabzan, üçüncü, dördüncü ve beşinci. Tığın başına almadan bu sık iğne ile tutturduğumuz zincirlerin ortasına yine sık iğne ile tutturdum. Bir zincir çekip tığın başına aldım. Önümdeki fıstığın tepesine trabzanlarımızı yapıyoruz. Beşinci trabzandan sonra üç zincir, sonra tekrar beş trabzan. Son trabzandan sonra bir zincir çekip modelimi çevirdim. İlmeği uzattım. Son trabzanın tepesine batarak bir fıstık yapıyorum.
Fıstığımı kapattım. yedi zincir çekiyorum. Tığın başına almadım. Zincir çektiğim kısma sık iğne ile sabitledim. Tekrar yedi zincir çekiyorum. Tığın başına doladım. Bu sık iğne ile tutturduğumuz araya, iki motifin arasına fıstık yapıyorum. Kapattım. Tekrar yedi zincir çekiyorum. Trabzanların ortasına sık iğne ile tutturuyorum. Tekrar yedi zincir. Tığın başıma, tığın başına aldım. Son trabzanın tepesine fıstık yapıyorum. Kapattım. beş zincir çekiyorum. Ve modelimi çevirdim. Tığın başına aldım. Bu fıstığın tepesine bir trabzan, iki trabzan, zincirimle beraber beş trabzan olduktan sonra üç zincir çekiyorum. üç. Tekrar beş trabzan yaptım. İki zincirin ortasındaki sık iğneye batıyorum. Tekrar sık iğne ile tutturuyorum. Bir zincir çektim. Tığın başına aldım. Önümdeki fıstığın tepesine tekrar trabzanlarımızı yapacağız.
üç zincir, tekrar beş trabzan. Tığın başına almadan önümdeki zincirlerin ortasına sabitliyorum. Bir zincir çekip tığın başına alarak bu işlemi önümdeki fıstığın tepesine batarak yapıyorum tekrar. üç zincir, tekrar beş trabzan. Bir zincir çekiyorum, modelimi çeviriyorum. İlmeği uzatıp önümdeki trabzanın tepesine bir fıstık yapıyorum. Fıstığımı kapattım. yedi zincir çekiyorum. Elinizin durumuna göre bu fıstık sayısını arttırıp azaltabilirsiniz. Tekrar yedi zincir. Tığın başına alarak iki motifin arasına fıstık yapıyorum. yedi zincir. Sık iğne ile sabitle. Tekrar yedi zincir. Tığın başına al. İki motifin arasına bir fıstık yap. Fıstığı kapat. yedi zincir. Tığın başına almadan araya sabitle. Tekrar yedi zincir. Tığın başına al. Son trabzanın tepesine fıstık yap.
Fıstığı kapat, beş zincir çekerek geri dön. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar, anlaşıldığını düşünüyorum. Bir sırada bu kısımları yapıyoruz. Bir sırada zincir ve fıstıkları yapıyoruz. Umarım modeli beğenmişsinizdir ve anlatımımdan memnun kalmışsınızdır. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.